Hepinize
Merhabalar.
arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bir nevi aşamalı oynuyoruz ve ödül avı oynayacağız.
Her zaman gibi.
Emza al kardeş sen.
Yok ben şey. Evet arkadaşlar, şimdi konumuzu anlatacağım. Konumuz şimdi şey. Ben altınım, ablam ise bronz. Şimdi biz bunları kasmaya çalışacağız ve ben ustalığa gelmeye çalışacağım. Ablam da altına gelmeye çalışacak. Ben elmasa geleceğim.
Arkadaşlar biri açık mavi aldı şimdi. Şimdi net buradan bir Edgar gelecek arkadaşlar. Bir ne yaptım ben az önce? Edgar. Edgar öl. Edgar'ı öldürdüm. Edgar'ı öldürdüm arkadaşlar.
Hayır. Aa, evet.
Linus. Can doldur. Ben bunları öldüreceğim. Ben Linus'u koruyorum.
Hayır.
Linus'u koruyun. Öldü.
Abi ya. Bu arada her oyunu oynayacağız. Haberiniz olsun yani. Üzülmenize hiç gerek yok.
Evet, Linus kaçmalı arkadaşlar. Linus kaçmıyor ki, saftiriklik yapıyor. Şuraya Linus'un yanına şey atacağım. Buraya girmeye akıl eder inşallah. Evet, etti. Etti. Etti, girdi. Girdi. Arkadaşlar maalesef Edgar çok iyi.
Hani öldürdüm ama Edgar'ı.
Arkadaşlar 12'ye 13. Bak. Şimdi arkadaşlar en büyük sorunumuz ne derseniz Linus'ta mavi elmas var. Ama mavi elması doğru düzgün koruyamıyor. Doğru düzgün koruyamayınca da biz de öleceğiz gibi arkadaşlar. Şuna bakın, Linus ne yaptın? Ha.
Arkadaşlar yani
Linus'tan dolayı öldük.
sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, şimdi başka oyuna geçelim. Ben hemen şeyi açabiliriz bence, aynayı. Aynayı açalım.
Bence aynayı açma.
Mega kutu alamayacak şey işte.
Tamam, onu bakalım arkadaşlar, hiç oynamadık. Hayır arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. Bununla 3 zafer kazanacağız. Ardından bu hepsinde 3 savaş kazanmalıyız. Sonra mücadele ödülü mega kutu.
Bir dakika, bu ne kadar? Öncelikle tam ödül avını kazanabiliriz. Neyse hadi ya, yaparız belki.
İnşallah bunda istediğimiz karakteri seçebiliyoruzdur, değil mi?
Ben Meg'i seçtim.
Ben de Leon'u seçeceğim. Leon'da mükemmelim.
Kassana Leon'u. Ama hiper alabiliyorsun sen.
Alabiliyor muyum?
Evet, hiper alma seviyen var. Hiper alabiliyorsun ama öncelikle karakterlerinden bir tanesini maksimum yapmalısın.
Bunu 10 maksimum nasıl yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar elmas yok artık.
Alabiliyorsun. Elması yaparsan alabilirsin.
7.
Şimdi biraz daha param birikince yaparsın. Hadi al Leon'u.
Evet.
Dur ya, ben Leon olayım istersen sen Meg ol.
Leon'a kostüm mü alsam? Hayır, Leon'u ben alacağım. Ben alacağım.
You totally deserve that.
Arkadaşlar.
Bir dahaki tur o zaman ben Leon olacağım.
Okey. Geberdiğimizi söyleyebilir miyim?
Evet. Arkadaşlar internetim yavaş.
Aldım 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 aldım.
Kaç kenara. Arkadaşlar ben Frank'i öldüremiyorum. Çünkü Frank çok can götürüyor.
Öldürdüm.
Arkadaşlar. Kenara gel, kenara gel. Saklan sen orada sadece. Saklan.
Ben o değilim kardeş.
Helal.
Hı.
Beri sen gel buraya bakayım. Oh. Oh, sen iyi misin?
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Arkadaşlar biz onu... Oh. Ay Frank beni öldürdü. Kaç. Kaç geldim. Hayır. Leon kaç sen artık.
Ya yedim.
Yuh. Hiper şarjlıymış arkadaşlar. Bildiğin bu şey hiper şarjlı arkadaşlar. 19 birimiz öldü ama maç biter. Arkadaşlar hiç heyecanlı değil gibi.
Hayır ya, sonsuz canlı.
Oh.
Ben şey olacağım. Arkadaşlar şeyin o şey varmış işte.
Arkadaşlar bence bu kutu şeyini oynamayalım. Bunlar çok zor. Aşamalı oynayalım.
Bekle açılmış.
Ya da ayna.
Aynen açtırmadım.
Hadi aynayı açma, aynayı olmaz. Ayna olmaz, ayna olmaz. Kusura bakma. Knockout. Knockout, knockout.
Ya bir tür oynayalım ya. Zaten knockout atacağız değil mi?
Ödül avı.
İstiyorum Poco en azından.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bizim takımda iyi kişiler olunca karşı takımdakiler neden ekstra iyi? Bende. Mavi elmas bende arkadaşım. Mavi elmas bende.
Domino's acayip iyi oynuyor. Bir dakika, Domino's'u koyayım siz.
Arkadaşlar ben saklanıyorum. Bir nevi. Geleceğim vallahi savaşır. Ay ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ama Domino's şu an kötü görünüyor.
Ölüyorum.
Domino'su koruyorum.
Oh. Yok artık. Mavi yıldız da bende canım ama. Mavi yıldız bende ama.
Domino's şu an. Domino's arkadaş istek atacağım.
Ben de atacağım arkadaşlar. Çünkü iyi, mükemmel oynuyoruz. Bir vuruş.
Domino's şu an şu ilerliyor. Diğer
Şu an hiç kimse ölmedi. Arkadaşlar ölecek gibiyim. Can alın. 19 bir daha ölürse kazandık. Dominos mükemmel oynuyor ve ben de bir tane öldüreyim. Eğlenceliydi. Arkadaş mavi yıldızı aldım. Kaçmam gerekiyordu. Kaçtım. Dominos mükemmel. Bu yüzden arkadaş isteği gönderdim. Gönderdi. Bakalım bize tekrar oyna diyecek mi? Tekrar oyna. Dominos da inşallah tekrar oynar der. Demeyecek gibi arkadaşlar.
Ay benim kişi tebrik etmiş. Domino's beni tebrik etmiş.
Dominos kabul etmedi.
Domino's beni tebrik etmiş.
Sen mi tekrar oyna dedin?
Evet.
Lütfen en güçlü bu sefer biz olalım. Evet, en güçlü biziz. Ben direkt mavi elmas alıp kaçacağım, haberiniz olsun. Alamadım, alamadım. Başkaları karşı takım aldı. Sağ ol. Arkadaşlar onlar bir kişi öldürdükleri halde biz öldüremedik. Ben de öldüm arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Evet, birini öldürdüm. Arkadaşlar ben Poco ile iyi oynayan biriyim oysa siz bilmiyorsunuz. Arkadaşlar 3'e 5. Şu an birkaç kişiyi öldürmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar çok zor bir mücadele.
Arkadaşlar bildiğin çok kötüyüz. Uyuyor. Arkamdan bir de bu vuruyormuş. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle kelimeler etmiyoruz oysa biz.
Mavi yıldız bende.
Kaç! Kaçsana! 15'e 6. 10.
İci kaç. Tek geriye işin senin kaçmak olsun.
Sakın ölmeyin.
Ölme hakkımız da var. Ölürsek oyun bitecek, çok zamanını biliyoruz. Bu yüzden kaçarak öldüreceğiz. Kaçın.
Beraber olursa daha iyi olur. Beraber yapmaya çalışın.
Öldüremiyoruz.
Beraber olun.
Maç bitti. Arkadaşlar hiç iyi değildi. Kaybettik. Hayır, kutu istemiyorum. Çift.
Zaten çıktı.
Arkadaşlar kaybettik. Biz aşamalı oynamayacak mıydık? Arkadaşlar biz burada ne yapıyoruz? Aşamalı. Aşamalı.
Ready for this. Good to go.
Soygun mu? 8 bit almalıyım.
Senin bir tane
Oo, bir de hiper şarjlı abimiz var bizde. Şimdi sen de hiper şarjlı Leon'u al. Mükemmel.
Benim bir tane. Ya ben de oyuncu.
Oo, iyi. Arkadaşlar sanırım karşı takım daha güçlü gibi. İki hiper şarjlı kişi var bizde. Onlarda sıfır hiper şarjlı kişi var arkadaşlar. Edgar şuradan geliyor. Edgar'ı gördüm yine. Arkadaşlar buradalar. Buradalar. Yardım edin. Öldüremiyorum. 60'a 68. Hayır Uncle Crow. Hayır. Arkadaşlar lütfen bayağı can azaltın.
<laughs>
İyice. Oho arkadaşlar mükemmeliz.
Ay Ayşe'me bak. Ay Ayşem Crow.
Arkadaşlar 1'e 48 bir vuruşta gidecekler.
Ayşem. Ayşem hadi yaparsın.
O Edgar hiper şarjını geçti.
Artık Ayşe bıraktım arkadaşlar işi.
Arkadaşlar kazandık. Direkt arkadaş isteği göndereceğim.
Ya bir dakika, ben 4 kişi öldürmüşüm. Adam bir kişi öldürerek yıldız oyuncu olmuş.
Arkadaşlar inşallah kabul eder. Spike de 92 kabul etmiş. Arkadaşlar hep birlikte aşamalı oynayacağız şimdi.
Bu arada arkadaşlar hemen süper ID'mizi verelim. Önce ben vereyim. Süper ID'mi söylüyorum arkadaşlar. Hepsi büyük. Y, L, 9, R, V, P, O, U, V.
Arkadaşlar benimki de burada yazıyor. Bakabilirsiniz. Şimdi değiştirelim. Ve yalvarırız. Hesaplarımıza geçmeyiniz. Yani bir nevi çalmayınız.
Geçemiyorlar zaten.
Geçemiyorlar. Ben 8 bit seçtim. Lütfen hiper şarjı, evet.
Ödül alın. Çıkan ne? Sen söyle.
Sen Megol. Spike.
Abi bir dakika, adamın bütün karakterleri yok. Yok.
Allah.
Var zannettim, yok.
Karşıda Meg var. Abi elendik. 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 Elendik.
Şarkı bulduk arkadaşlar.
Elendik. Elendik.
Arkadaşlar şarkı bulduk. Şu almıştım, olamaz. Frank almış şimdi.
O arkadaşlar Chester var. Chester'ın şeyi var burada.
Chest. Chest.
Yes. Yes. Vurabilirsin şu an Frank'ı öldürebilirsin sen.
Öldürdüm.
Kaç şimdi, geriye gel. Geriye kardeşim, geriye. 9'a 4. Arkadaşlar biz çok iyiyiz. Dedik ki kaç, orada Frank var. Arkadaşlar hiper şarjlı Edgar var bizde. Onun için sinirlendiler. Oo! İnci sen kaç geriye.
Ama öldürmezsen
Olsun, seni boş ver. Sen boş ver. Kaç geriye. Sen mavi elmassın. Al sen şunu. Şunun içine dur İnci sen. Biz savaşacağız. Edgar lütfen. Hayır.
tebrik ederim bu arada.
Hayır, yenilgi. Arkadaşlar son bir vuruş kalmış.
Arkadaşlar bu arada eğer bizimle arkadaş olursanız size benim kulübümün adı Progiller.
Doğrusu benim kulübüme girmek istiyorsanız kulübümün kulüp etiketi var. Katılım açık ve aile dostu herkese açık. 3 kişi var. Lütfen gelmeyi unutmayın.
Arkadaşlar
Kulüp etiketi.
benim adım da Progiller.
Kulüp etiketi bu.
Ve benimki değil ama başkasının.
Bu arkadaşlar. Ve kardeşim bir kere benim kulübüme girebilir mi? Girebilir misin? Görevim var bir de.
Hayır.
Hı.
Şimdi neyse arkadaşlar, başka bir şey daha diyeceğim. Eğer bizimle farklı farklı bizimle arkadaş olursanız biz belki arkadaşlarımıza işte arkadaş lazım oluyor bize. Biz de o zaman sizleri davet edebiliyoruz ya da videolarda çıkabiliyorsunuz.
Evet.
Videolarda çıkabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, ilk oynadığımız gibi hiper şarjlı Nita. Evet.
Ayşkonu hazırla.
Evet. Hazırız arkadaşlar. Biz bilerek bunu seçtik çünkü arkadaşlar 8 bitsi ben kasayı koruyorum. İkisi hiper şarj olduğundan kasada çok fazla can götürüyorlar.
Bu arada pardon. Bu arada arkadaşlar gezi vloglar gelecek. Size söz veriyoruz. Yani anneanne vlog gelecek, erkenden söyleyelim.
Evet.
Anneanne vlog gelecek.
Evet. Arkadaşlar şimdi onların ikisi gidiyor. Ben de
Hafta sonu anneanne vlog gelecek. Yani anneanneme gideceğiz. Ama evin işte adresini falan vermeyeceğiz.
o kadar da değil.
Sadece yeri göstereceğiz. Siz de bakarsınız.
Arkadaşlar şu an korumaya çalışıyorum ama koruyamıyorum.
Abi Nita beni öldürüyor. Benden daha güçlü çıktı adam.
Arkadaşlar biz onların kasasına hasar bile veremiyoruz. Arkadaşlar yapamıyoruz. Hasar veremiyoruz. Hasar veremiyoruz bildiğiniz.
Aa,
Arkadaşlar 70'e 83. 70'e 83 arkadaşlar.
ayı geldi. Yavaş gidin.
Hiper şarjınızı kullanın.
Gel buraya hiper şarj geliyor.
Nasıl geliyor?
Kişileri öldüre öldüre geliyor ve daha uzun süre çıkmaya bekliyor.
Hadi 78'e 70. Ben arkadaşlar buradaki karakter kişileri öldürüyorum gelenlere. Görevim bu benim asıl.
Koydum Ayşe. Ayşe attım. Ayşe atamamışım.
Hayır hayır, Nita! Nita! Nita beni öldürecek. Nita'nın ayışı.
Ayşe.
Arkadaşlar yardım edin. Bizim kazanmamızı istiyorsanız like, onları kazanmasını istiyorsanız abone.
Adam nereye gidiyor?
Arkadaşlar yardım edin lütfen. Kaybedeceğiz yoksa like like. Like atın arkadaşlar. Tek isteğimiz like.
Hiper şarj geldi.
Ah, şu Nita'yı öldürmek için kullanın. Arkadaşlar Nita geldi. Like, like atın. Like atmazsanız kaybediyoruz. Arkadaşlar like atmadığınız diye kaybettik. Hayır. Like atılmadı diye kaybettik arkadaşlar.
Videomuz burada bitmiştir. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Anneanne vlog gelecek. Buna eminim. Çünkü ziyarete gideceğiz. Yani görüşürüz. Yeni bir video açıyoruz şimdi. Bay bay.
Bay bay.